Evet, hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Şimdi ben dayanamadım, bir daha video açtım. Niye? Çünkü outpostları yeniden bu kuzeydekileri göstereceğim. Şu an uzağız bayağı bir. Oraya ışınlanamıyoruz tabii. Outpostlar bizim değil. Şimdi ben tekrardan gideceğim abi. Cephanemi yeniledim. Şurada da bir yanması olmuyor. Bu arada sağlık barımız 5 oldu. Bir önceki bölümde çok güzel oldu. 6 olursa daha güzel olacak. Tabi bununla ilgili geliştirmeleri de alırsak bu işte barların daha işte darbe yeme şeyini yükseltme şeyi falan. Her neyse işte. Ona göre şey yaparız. Dur bakalım. İlk en yakın outpost'a gidelim. Hadi bakalım. Hadi bakalım abi, outpost'a gidelim. Neredeymiş? Çok mu uzak? Vallahi çok uzak. Gideceğiz yap. Aa, dur bakalım, dur. Dur ya, yeşil ot. Ben videoyu direkt açtığım için yeşil ot yok. Yeşil otum yok. Yeşil ot olmadığı için şırıngam yok. Araba nereye gitti ya? Ya araba nereye gitti? Gel. Hadi bakalım. Gidiyorum. Mikrofonu yine ayarlayamadım. Abi. Bak bak bak. Yolda kaçayım. Ya arkadaş ya. Yapay zeka rezil ya. Yerlerde maalesef. Çünkü adam böyle kaçarken abi yola çıkıyor ya. Hadi abi outpost alalım bir kuzeyde. Bak uzun zamandır outpost almıyoruz. Yaklaşık bir 2,5 aydır falan. Zaten 2 ay video çekmedim. Nereden gidiyorum abi? Aa burası. Aa dur dur dur. Dur abi. Vallahi yapacak bir şey yok. Zaman harcayacağız. Ya bir tane yeşil ota iki tane şey yapıyordu ya. Aa yukarıda o ya. Ya Allah kahretsin. Şurada var bir tane. Bir tane de şu ileride var. Onları alayım abi. Vallahi para vermek istemiyorum. 10.000 aslında çok da değil ya. 3-5 tane alabilirim. Neyse dur bakalım. Nerede abi? Şu mu? Nerede? Ya abicim yeşil şey nerede ya? Ya Allah'ım. Tamam abi, sağlık şırıngamız var. 3 tane oldu. Aa kadın öldü. Ben öldürdüm değil mi? Ya yürü git, uğraşamayacağım. Ay ölmemiş. Ya sen Bu zırhlıları öldürünce bayağı bir XP veriyor. Vallahi kaşınıyorsunuz abi. Tamam hadi geç kaldık hadi. Gidelim şu outpost'u açalım. Bölümde onu yapmak istiyorum. Outpost açmak istiyorum. Eğlenceli olacak. Gizlilik falan. Bakalım nasılmış o. Kuzeyin outpostlarını merak ediyorum. Ya oyunun Türkçe çevirisiyle karakol diyor. Galiba öyledir, bilmiyorum. Hadi bakalım. Yeşil bitkiler var hala ama bilmiyorum ya. Zaman kaybetmeyelim, almak için çıkmayalım. Hadi bakalım. Bu Kuzey Köprüsü süper oldu ya. Ben bunu oyunun başından beri istiyordum. Oyunun başından beri değil. Bu iki ay bıraktım ya. Orada boş boş girdiğim zaman çok istiyordum kuzeyin açılmasını. Çünkü outpostlar falan vardı. Ya bir çıkın. Ay ay ay. Yani bravo ya. Ya Allah'ım. Ya şu oyundaki şu hayvanlar. Ya hadi abi ya. Ya arkadaş yol. Araba nereye düştü? Ya düştüğü yere bak ya. Ya daha gideceğim. Of. Şurada araba vardı. Nerede o? Şu yukarıda. Yok abi, araba da yok. Şu yıldız nedir bilmiyorum. Haritadaki yıldız. Ha, kuzey açıldı demek istiyor herhalde. Tamam abi. Köprüyü ele geçirdiğimiz güzel oldu. Hadi abi hadi. Hadi abi. Hadi yapalım şunu ya. Daha yolumuz var. 4 tane alarm varmış bu arada bu köprüde. Bilmiyorum. Ya bu outpostların zoru var. Zorlar. 3-4 alarmlı falan. Bilmiyorum bakalım. Bazılarında bir alarm oluyor sadece. Hadi bakalım. Bu kuzeyde işte böyle biraz zaman geçecek. Outpostlar falan. Çünkü outpostlar açmak falan bizim işimizi kolaylaştırıyor görevlerde. Çıktı yine o meşhur şarkı radyoda. Valla bir de şöyle bir şey var. Bakın kuzey yeni bir bölge. Vay be, garip. Şu an yeni keşfediyorum. Bakın kamyonet gidiyor. Yani bu tarz oyunun en başına görevlere falan alışık olacağız artık.
The following is an announcement from the Ministry of Public Affairs and Social Harmony.
Ve bu da bizi gördüm hemen kornaya basıyor.
Kyrat needs you now more than.
Tamam abi, kamyonu etkisiz hale getirdik. Güzel. Bu görevler de güzel oluyor.
Aa şey. Ya bu. Ay bakın işte benim demek istediğim şöyle şu. Artık burada daha çok eleman var bunlardan. Yani bu ciddi sıkıntı. Bakın adamlar görüyorlar. Nerede olduğunu bilmiyorum. Yani artık şöyle bir sorun var. Ya bir konuşamıyorum ki abi. Outpostları falan almadığımız için karşımıza sık sık düşman çıkacak. Yani bu yolda giderken falan ciddi sıkıntı oluşturacak. Şimdi olduğu gibi. Bakın mesela adamlar arkada hala 3 kişi var. Yani o kadar öldürmeme rağmen böyle bir sıkıntı var kuzeye geçtiğimiz için. Neyse outpostları, kaleleri, kuleleri aldıkça, daha çok kule ve outpostları aldığımız zaman bu sorun düzelecek. Yani mesela şu outpost'tan geçemeyeceğim ben. Boş boş. O yüzden almak zorundayım bunu. Böyle bir sıkıntı var. Şöyle kestirmeden gidebilirsem. Yani kuzeyin böyle bir zorluğu olacak biraz. Outpostları alana kadar geçecek. Ben o yüzden onları videoda göstermeyeceğim. Bizim elemanlar da gidiyor. Bak mesela arkadan herif var. <clears throat> Herif var. Geliyor.
Loyal Kirati civilians to stay home crisis.
Bak. Peşimden geliyor. Biraz gideyim, outpost'a yaklaşayım adam. Aa, bizim elemanlar da burada. Hadi bakalım. Aa, ölmedi. Abicim yani ya oyun çok garip ya. Ya ne yapıyorsun abi? Ya abicim in şuradan ya. Abi yani ya ne salak bir oyun ya. Of, yapay zeka falan çok kötü.
Ministry of Public and Social Harmony.
Oynanmıyor abi. Ya arkadaş adamlar ya.
Needs you now more than
Ölmedi o adam, dur. Dur abi. Tamam abi, şu şeyi bir kaldır. Hah. Bunu almam lazım abi. Al şunu, al şunu, al şunu. Ara abi ara. Paraya ihtiyacımız var, ara. Köpekler var. Paraya ihtiyacımız yok daha doğrusu. Şey zaten.
Kaç tane köpek var ya? Fark edildik. Ya bu alarmı çalmayın. Bitti abi. Ya olmadı ama yapacak bir şey yok. Kolay bir outpost'tu. Alarmsız aldık. Neyse. Köpek kulübesiymiş zaten. Belli yani. Orada bir sürü köpek vardı. Ah. Tamam abi bitti. Outpost Master hemen geldi. Yok abi daha almayayım. Şimdi burası bizim değil mi? Ya arkadaş şu. Tamam, haritanın ufak bir kısmı artık açıldı. Açılmadı daha doğrusu, bilmiyorum. Daha da böyle ulaşacağız. Hadi diğer outpost'u da açalım. Ya outpost açalım bu bölümde bari. Haritaya mı bak? Tamam abi. Tamam abi işte harita şey oldu. Açıldı. Tamam güzel. Ya şunu alma, şunu al. Hah. Bak bu arabalar da yeni. Kuzeyde var. Güneyde yoktu. Bak bak yapay zekaya bak. Yapay zekaya bak. Adam ezdi gitti ya. Hiç umrunda değil ya. Yok böyle bir şey. Abi yok böyle bir şey ya. Ya yok böyle bir şey. Evet artık bu kamyonetlerle gezeceğiz sanırım. Çık abi. Sakin olun. Ben şöyle geçip gideceğim hadi. Bir sonraki ay. Ya hadi. Bol bol düşman çıkacak yani bu kuzeyde. Şu outpostların tamamını alana kadar. Bak mesela şurada var bir tane arkadaş.
The following is an announcement from the Ministry of Public Affairs and Social Harmony.
Ya görürsen gör, defol. Uğraşamayacağım. Ben şimdi outpost... Aa, çok köprü var ya. Bak bak bak.
Pagan Min wishes to remind you that he is still firmly in control of Kyrat.
Karşıda
The Golden Path may claim that his influence faltering, but do not
nasıl kaçıyor? Ya burası güney değil değil mi? Çok benziyor da şeyi. Bakın şu soru işareti var ya tam şurada. Bunlar da ufak bölgeler işte. Bölge değil aslında. Hiçbir işe yaramıyor. Sadece keşfediyorsunuz ismini. Evet abi, outpost nerede? Abicim outpost. Ya outpost. Aa ben şeyi kaldırdım. Tabi. Tamam abi hadi. Kalelere özel bölüm çekeceğim. Kale almak hem eğlenceli hem zor. Bak adamlar var işte, çok zor bu ya. Aman.
Gördü. Gelme. Peşimize takılıyorlar, bir de böyle bir şey var. Rehine var abi. Rehineyi alalım mı ya? Ya ben rehine kurtarmayı seviyorum. Ama yukarıda ya. Sallayayım belki ölür. Hadi gel. Gel abi. Gelmiyor. Tamam. Uğraşamayacağım hadi. Outpost hadi. Ya yeni olduğu için bölge acayip yapılacak şey var. Bu maskeler falan. Oo. Şey yapacağım abi. Kargo koruma görevi vardı. Yan görev, onu yaparım. Rehine kurtarma görevleri var. Onları tekrar yaparım. Güzel görev onlar. Eğlenceli yani. Şöyle bir... Nerede? Hadi. 50 bölüme gidecek bu oyun. Tamam abi. Çıkamaz şimdi buradan. Ya arkadaş. Tamam, burası da kolay. Aa, iki alarm varmış. Shikarpur. Tamam. Tamam abi, zırhlı eleman var. Gel abi.
Got imprisoned in Bhutan. This was years ago. Managed to escape and skin every one of my captors with a hot knife before being rescued. I bet that still wakes you up at night.
Olmuyor abi. Yine olmadı. Alarmı çalacaklar şimdi, o değil. Ay alarm. Nerede alarm? Alarm çalıyor abi, yapacak bir şey yok.
Inbound on your position.
Paralı askerler geliyor. Bizimkiler de geliyor. Sizde böyleyse bizde de böyle. Hadi abi gelin. Ha geldiler. Abi bir kişi mi geldi? Gel gel. Gel beni takip et. Ya gelsene. Tamam abi biz de. Aa şırıngam bitmiş ya. Şaka gibi. Tamam abi. Ay takviye geldi ya. Gel abi. Hadi abi bitsin. Bitti abi. Ay. Tamam abi. Tamam ya bizde bura. Gel gel gitme gel. Tamam abi adam dayanıklı. Ama çok kişi var. Ya utanmazlar helikopter getirmişler ya. Ya var ya rezil ettik görevi. Al. Rezil oldu ama olsun. Aldık. Zordu ya. Ay. Cephane bitti. Neyse paramı harcayayım ya. Ya şu cüzdanı. Tamam bitti bitti. Tamam sakin. Bak şey hala ses takılı kaldı. Bomba sesi. Oyun çatlak ya. Eşyalar alıyorum satayım. Hayır Allah'ım.
Ya yok böyle bir şey ya. Ya yok böyle bir şey ya. Ya yok böyle bir şey abi. Yok böyle bir şey ya. Ya böyle bir şey yok ya. Ya ben anlam veremiyorum abi. Ya arkadaş orada outpost. Al. Al abi. Al abi hadi. Hadi öl. Öl, ne yapayım? Öl abi, istemiyorum bu görevi hadi. Nereden girdi anlamadım ya. Tamam hadi başarısız. Tamam görev var. Rehine kurtarma gerek yok. Arkadaş adamları yağmalayalım dedik. Gitti Outpost Master'a girdi ya. Hayatımda böyle saçma bir şey görmedim ya. Ya arkadaş gitti adamlar. Rehine kurtarma görevi var. Yapalım mı? Bir de yan görev olsun. Bilmiyorum. Şunu bir halledelim de bak paramız full. Tamam abi. Ya gel gel alayım gel. Uğraşamam ben yeşil bitkiyle falan. Tamam abi. Cephanem çabuk bitiyor. Anlam veremiyorum. Tamam abi ok. Aa okum gitti mi benim? Al al. Ben okumu ne yaptım ya? Aa ben okumu doğru. Bir tane silahla değiştirmiştim. Hadi ya. Ya şey neredeydi? Abicim. Gel tamam. Tamam abi. Ay kaydetle çık değil. Niye böyle yaptı?
I'm glad you came back.
Tamam abi. Hadi. Tamam kaydet. Tamam. Tamam.